Şimdi rakamlara baktım ben. AFAD'ın açıkladığı rakamlar. Hasarlı bina sayısı 97.746 olarak tanımlandı dün itibarıyla. Bağımsız birim olarak bakarsak ağır ve orta hasarlı, ki bunların hani yeniden yapılmasından başka yapılacak çaresi yoktur. 192.583, yani neredeyse 200.000 bağımsız birimden bahsediyoruz. 100.000 de yıkılması ya da yıkılmamışsa bile yıkılması gereken ve yeniden yapılması gereken binadan bahsediyoruz. Şunu teslim edelim. Barınma en temel sorun olmaya devam edecek. En temel sorun olmaya devam edecek. Biz bu kentlerimizi yeniden inşa etmek zorundayız. Ama kentlerimizi aynı yere mi inşa etmeliyiz meselesi son derece önemli bir meseledir. Ve gerçekten ortak akılla bilimin ne dediğine bakılarak yapılması gereken şeylerdir. Bizim yanlış kentleşme politikalarımız, yanlış inşaat politikalarımız bu sonucu doğurdu. Demek ki ovalara, sıvılaşma özelliği yüksek olan bölgelere, tarım alanlarına değil, dağ eteklerine doğru kentlerimizi kurmamız gerekiyor. Evet. Ayrıca şunla hep övünülür. Mesela bir kente bakılırsa 2001'den sonra yapılan yapıların oranı ile önceki zamanlarda yapılan yapıların oranı kentin depreme dayanıklılığının bir göstergesi olarak sunulur. Oysa en son deprem ne gösterdi? Siz 2001 tarihinden sonra yenilediğiniz yönetmeliğe göre güya depreme dayanıklı yapılar yaptınız ama tasarımından denetimine ve imalatına kadar o yapılardaki eksiklikler o yapıların çökmesine ve insanların ölmesine neden oldu. O halde şimdi yeniden bakmalıyız. Mesela Japonya'da 8'e dayanan binaların temelleri nasıl yapılıyor? Oralardaki esnek malzemeler depreme dayanarak, direnç göstererek kırılan değil, esneyerek yatan ama yeniden düzelen binalar nasıl yapılıyor? Yönetmeliklerimizi buna göre yeniden revize etmemiz gerekiyor mu? Yeniden buna göre bizim denetim sistemimizi gözden geçirmemiz gerekiyor mu? Bütün bu sorular ortadayken diyorsunuz ki Mart başında ilk kazmayı vuracaksınız. Nereye vuracaksınız? Bu çalışmayı kim yaptı? Hani bütün bu söylediğimiz yıllardır önümüzde duran bu heyula gibi sorunları çözdünüz de kazma vurmaya mı kalktınız?
İşte bu kez oraya yapılmayacakmış anladığım kadarıyla, dağın eteklerine yapılacakmış bu kez. Ama şimdi bütün uyarılara rağmen Hatay Limanı'nı yapmakta ısrar etmiş bir iradenin ve hani yıkılan bir havalimanından, limanlarından bahsediyoruz.
Kanal İstanbul.
Kamu binalarından, hastanelerden söz ediyoruz.
Bu kez bilim adamlarının sözünü dinleyeceğine dair çok ciddi kanıtlara ihtiyaç var.
3 yıl evvel yapılmış şehir hastanesinin çöktüğü bir memlekette neden bahsediyoruz biz?
Gökhan Bey, çok özür dilerim.
Nasıl güvensin insanlar?
Çok özür dilerim. Demin Elfin Hanım Gölbaşı'ndan bahsetti. Bakın istediğiniz kadar siz yönetmelik yayınlayın. Olivyon toprağı siz imar planında imarı açarsanız oradaki Gölbaşı'nda 1,5 metre çökmüş yolun bir kısmı ve oradaki binalar da geri yaslanmış. Geriye doğru düşmüş. Ben böyle bir yıkılma görmedim. Tamamen toprağın, zeminin sorunundan dolayı.
Ya şimdi hani toparlamak gerekirse şunu ifade ederim. Bu memlekette bu kentlerin yenilenme, yeniden yapılma ihtiyacı çok açıktır. İvedi bir ihtiyaçtır ve sizin altını çok iyi çizdiğiniz gibi. Oralarda şu anda tutunamayıp da Adana'ya, Mersin'e, İstanbul'a, Muğla'ya, otellere, yurtlara yerleştirilen vatandaşlarımızın yeniden kentlerine dönmelerine yönelik bir istek duyuracak bir inşaat kalitesine orada ihtiyaç var.
Evet.
İnşaat kalitesi ne demek? Kentin kadim geçmişine uygun olacak. Yani Antakya dediğimiz yer bir, hiç şüphesiz, hiç şüphesiz.
Evet. Sadece sağlamlık değil aslında, değil mi Gökhan Bey? Yani ben bunu söylerken ve bu konuda hassasiyet hissederken şımarıklık mı yapıyorum acaba diye düşünüyorum zaman zaman.
Estağfurullah, hiç öyle şey olur mu yani?
Ama yani Antakya'yı tekrar Antakya yapmak, o kadim kenti tekrar inşa etmek belki mümkün değil.
Estağfurullah.
Ama TOKİ konutlarına da dönüştürmeyebiliriz zannediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi Antakya için? Ben o bölgeye çok sık giderim. Türkiye'nin her tarafına gidiyoruz da hani oranın işte mutfağı, oranın medeniyetleri, oranın çok kültürlülüğü her zaman hepimizi çok etkilemiştir.
Evet.
Ama kent kalitesi için aynı şeyleri söyleyemem. Antalya'da kötü bir, Antakya'da düzeltiyorum, Defne'de kötü bir kent kalitesi vardı ve zaten sonuçlar ortada. O halde bizim o inanılmaz uygarlığın üzerine inşa ettiğimiz kentleri ve o kent yapma aklımızı sorgulama ihtiyacı içerisindeyiz. Yani yıkılan gibisini yapmamak, çok daha dayanıklısını yapmak ama aynı zamanda kökleri tarihe inen o uygarlığa yakışan bir şey yapmak zorundayız.
Evet.
Dolayısıyla en hızlı yapmak değil, en planlı yapmak, en akıllı yapmak. Sayın Milletvekilim çok önemli bir şeye değindi. Bakın, oradan çıkacak molozun büyüklüğünü tahmin edemezsiniz.
20 milyar dolara da yaklaşık bir potansiyel var.
Ve onların içerisinde asbestli malzemeler var, demir var, beton var vesaire. Bizim orada hızla bütün bunları yeniden dönüştürecek bir mekanizma kurabilir miyiz'i düşünmemiz lazım.
Evet.
Bunu yapmazsanız onu giderler ya bir denize doldururlar ya bir ovaya ya bir sulak alana, zaten Hatay'dan böyle şeyler geliyor.
Evet.
Sulak alanlara molozları doldurmaya başladılar diye ayrıca çevre felaketleri yaratırız.
Evet. Şimdi burada bir